Selamlar. Bu videoda omuz baş omuz ve ters omuz baş omuz formasyonlarını konuşacağız. Bu formasyonla ilgili formasyonun nasıl tanımlanacağı, doğru bir omuz baş omuz formasyonunu tanımlayabilmek için gerekli şartların neler olduğu, hangi seviye kırıldıktan sonra formasyonun onaylandığı ve bu formasyonun hedef seviyelerini bu video içerisinde konuşuyor olacağız. Hızlıca başlamak gerekirse sol tarafta görmüş olduğunuz gibi bir omuz baş omuz formasyonu çizdim. Sağ tarafta da bir ters omuz baş omuz formasyonu var. Videonun ilerleyen dakikalarında gerçek piyasa koşullarında karşımıza çıkmış obo ve tobo formasyonlarını da konuşacağız. Böylece piyasada nasıl karşınıza çıktığını da görmüş olacaksınız. Omuz baş omuz ve ters omuz baş omuz formasyonu birer reversal formasyondur. Yani trend dönüş formasyonudur. Obo ve tobo formasyonu karşımıza çıktığında devam eden trendin tersine döneceği yorumunu yapabiliriz. Örneğin sol taraftaki obo formasyonuna bakacak olursanız aşağıdan yukarıya doğru gelen bir hareket varken karşımıza bir obo formasyonu çıkıyor. Ardından fiyat hareketi aşağı yönlü dönmeye başlıyor. Sağ tarafta göreceğiniz üzere bir düşüş trendinin ardından bir tobo formasyonu karşımıza çıkıyor ve ardından buradan bir yükseliş hareketi başlıyor. Nadiren de olsa obo ve tobo formasyonu bir continuation yani trend devam formasyonu şeklinde de karşımıza çıkabilir. Burada bakın bir tane çizdim. Aşağıdan yukarı gelen bir trend var. Karşımıza burada bir tobo formasyonu çıkıyor. Yani ters omuz baş omuz formasyonu çıkıyor. Buradan sonra fiyat hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Kuralları doğru uyguladığınız takdirde ve omuz baş omuzu doğru belirlediğiniz takdirde ikisi de geçerli formasyonlardır. Fakat genellikle bizim beğendiğimiz formasyon tipi reversal şeklinde gelen yani trend dönüş formasyonu şeklinde gelen formasyondur. Bunu da hatırda tutmakta yarar var. Zaten dediğim gibi burada görmüş olduğunuz trend devam formasyonu şeklinde gelen formasyon karşınıza nadiren çıkacak. Yani her zaman piyasalarda görebileceğiniz bir formasyon değildir. Şimdi gelelim hızlıca obo ve tobo'nun nasıl tanımlanacağına. Burada görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş trendinin ardından bir tepe yapılıyor. Ardından fiyat bir düşük seviye yaptıktan sonra tekrar yükselişine başlıyor. Sol taraftaki birinci tepe seviyesi geçildikten sonra fiyat belli bir seviyeye kadar ulaşıp tekrar aşağı yönlü hareketine başlıyor. İkinci dip seviyesi yapıldıktan sonra fiyat tekrar yükselişine başlıyor ve üçüncü bir tepe yaptığını görüyoruz. Buradaki yapıda birinci tepemize sol omuz ismini veriyoruz. İkinci tepemize baş ismini veriyoruz. Üçüncü tepemize ise sağ omuz ismini veriyoruz. Böyle bir yapı gördüğünüzde yapacağımız şey burada kırmızı olarak işaretlediğim sol omuz ve baştan gelen düşüş hareketinin yapmış olduğu dip seviyeleri sol taraftan bir çizgi yardımıyla birleştirmek olacak. İlk yapacağımız adım budur arkadaşlar. Burada birleştirdiğimiz çizgiye neckline yani boyun çizgisi adını veriyoruz. Ardından bu çizgiyi çekip sağa doğru uzattıktan sonra bu kez sol tarafını tutup sol tarafa doğru uzatıyoruz. Neckline seviyesinin kırılımı omuz baş omuz formasyonunun tamamlandığı anlamına geliyor. Fakat tabii ki sadece böyle bir şekil görüyoruz diye doğrudan buna omuz baş omuz formasyonu diyemiyoruz. Birkaç onay almamız gerekiyor. Bu onayların birincisiyle başlayalım. Öncelikle sol omuz ve sağ omuz arasında bir benzerlik olması gerekiyor arkadaşlar.
arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Hemen anlatayım. Burada neckline seviyesini çizdikten sonra üzerine tıklayıp bu çizgiyi klonluyoruz. Yani buraya çizmiş olduğumuz trend açısının aynı açısında bir trend çizgisi daha elde ediyoruz. Ardından bu çizgiyi alıp sol omuzun tepe yaptığı noktaya bırakıyoruz. Bakın tam olarak buraya bıraktım. Bunu bıraktıktan sonra görmek istediğimiz şey şu. Sağ omuzun yapmış olduğu tepenin burada kopyalayıp yapıştırdığımız bu trend çizgisine yakın bir yerde tamamlanması gerekiyor. Yani eğer buradaki çizgi bu şekilde çok aşağıda kalırsa burada doğru ve geçerli bir omuz baş omuz formasyonu olmadığı anlamına geliyor. Aynı şekilde buradaki sağ omuz çok fazla yukarıda da olabilir. Bunu da istemiyoruz. Bu şekilde de olmasını istemiyoruz. Buradaki seviyenin ne kadar yakınında olursa bizim için o kadar iyi. Peki Berk, bunun bir kuralı var mı? Yani ne kadar olması gerekiyor? Arkadaşlar bunu isterseniz şu şekilde ölçebilirsiniz. Buradaki sol omuzun yaptığı uzunluğun %61.8'i kadar olmalı minimum. Peki bunu nasıl ölçebilirsiniz? Arkadaşlar şu şekilde ölçebilirsiniz. Sol taraftan bir Fibonacci aracı alıp sol omuzun ulaştığı tepeden getirip bunu yaptığı dibe bıraktığınızda ve bunun ayarlarından sadece 618'e açık bırakarak diğer bütün seviyeleri kapatırsanız eğer, bunu getirip buraya bıraktığınızda, bakın şuradaki dip seviyeye bıraktım. Bunun minimum %61.8'ine kadar buradaki yükselen hareketin ulaşmasını istiyoruz. Bunun daha altında kalırsa burada doğru ve geçerli bir omuz baş omuz formasyonu vardır diyemiyoruz. Birinci kuralımız bu. Yani sağ omuzun sol omuzla fiyat ilişkisi. İkinci bakmamız gereken şey sol omuzla sağ omuzun zamansal eşitliği. Burada ne demek istediğimi hemen anlatayım. Sol taraftan bunu bir kutu ile ölçebilirsiniz. Bir dikdörtgen aracıyla ölçebilirsiniz. Burada da yaptığımız şey, bakın birinci dokunuşumu sol omzun neckline ile ilk birleştiği noktaya bırakıyorum. Bakın şuraya. Ardından yükseltiyorum ve sol omzun yaptığı en yüksek seviyeye getiriyorum. Buradan sonra kutumu sağa doğru çekip sol omzun tamamlandığı noktaya bırakıyorum. Yüksekliği belirledim, zamanı belirledim ve artık burada sol omzun nasıl bir yapı içerisinde hareket ettiğini biliyorum. Ardından bunun üzerine sağ tıklayıp klonla derseniz ve bu kutuyu şöyle kenara alırsanız sol omzumuzun boyutu bu şekilde. Bunu aynı zamanda demin ölçmüş olduğumuz fiyat ilişkisi için de kullanabilirsiniz. Zira bunu alıp birazdan bunun üzerine koyduğumuzda fiyatın da üzerine denk geldiğini göreceksiniz. Zamanı ölçmek için yine buradan geliyorum. Kutumun başlangıç noktasını sağ omzun başlangıç noktasına bırakıyorum. Bıraktığımda zamansal olarak buradaki hareketin bu kutu tamamlanmadan kırılması gerekiyor. Yani yaklaşık olarak şu şekilde gözükmesi gerekiyor paternin. Şimdi sol omuz ve sağ omuz arasındaki fiyat ilişkisini konuştuk. Zaman ilişkisi olması gerektiğini konuştuk. Şimdi geldik hacim ilişkisine. Nasıl bir hacim grafiği görmemiz gerekiyor? Arkadaşlar hem omuz baş omuz formasyonunda hem de ters omuz baş omuz formasyonunda işlem hacmine baktığımızda en yüksek hacmin sol omuz ya da başta olması gerekiyor arkadaşlar. Sağ omuza gelene kadar hacmin düştüğünü görmemiz gerekiyor. Yani aşağıdaki hacim barlarına baktığımızda bu şekilde aşağıya doğru gelen bir hacim barı görmemiz gerekiyor. Böyle bir bar görüyorsak doğru bir omuz baş omuz formasyonuna bakıyoruz demektir. Bir diğer önemli nokta, burada bakmış olduğumuz omuz baş omuz formasyonu esnasında piyasanın nasıl bir yapıda olması gerektiği. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aslında burada bir yükseliş trendi var. Yani piyasa o anda bullish seyrediyor. İnsanların piyasaya dair coşkusu yerli yerinde. Fakat burada baktığımızda tepe yapıldıktan sonra bir düzeltme geliyor. Hala her şey yolunda. Ardından bir yükseliş başlıyor. Sol taraftaki yapı kırılıyor. Piyasa yapısı konusundan bildiğimiz üzere sol taraftaki yapılar kırılmaya devam ediyorsa bu trendin devam ettiği anlamına geliyor. Fakat burada hareketin devamına baktığımızda baş gerçekleştikten sonra yükselişin gücü öylesine azalmış ki fiyat yükselişine devam edemeden tekrar aşağıya gelip genellikle sol taraftaki ilk destek seviyesinden destek alıp tekrar yukarı yönlü hareket etmeye başlar. Dolayısıyla bu hareketi gördüğümüz piyasada bir süredir yükseliş trendinin devam ettiğini fakat artık yavaş yavaş piyasadaki boğaların gücünün azaldığını, hatta genellikle sağ omuz oluşurken piyasaya kötü haberler diyebileceğimiz ürünün fiyatını olumsuz yönde etkileyebilecek haberlerin geldiğini takip ederiz. Bunları da hatırda tutmakta yarar var. Zira reversal formasyon dediğimiz formasyonlar videonun başında da söylediğim gibi birer tükeniş formasyonlarıdır. Bu formasyon oluştuktan sonra fiyat hareketinin aşağı yönlü gelmesini bekleriz. Şimdi artık yapının nasıl göründüğünü biliyoruz. Sol omuz, baş, sağ omuz. Fiyat olarak sol omuz ve sağ omuzun nasıl bir görüntü çizmesi gerektiğini biliyoruz. Hacmin nasıl olması gerektiğini biliyoruz. Peki burada kırılım gerçekleştikten sonra fiyatın nasıl hareket etmesi gerekiyor? Arkadaşlar burada fiyatın ölçümünü yapabilmek için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Burada dikkat ederseniz bir kanal çizdik. Bu kanalın boyunu öncelikle ölçmem gerekiyor. Herhangi bir trend çizgisi alarak buradaki kanalın boyunu ölçebilirsiniz. Şu şekilde bir çizgi çektikten sonra bu çizgiyi alıp neckline'ın ucuna bırakırsanız herhangi bir yerinde, ardından buradaki trend çizgilerinden herhangi bir tanesini de kopyalayıp aşağıya bırakırsanız fiyatın ulaşması gereken ilk hedef seviyesini bulmuş olursunuz. Yani burada bir kırılım geldikten sonra fiyatın ulaşması gereken minimum hedef seviyesi burada aşağıya kopyalamış olduğumuz kanalın devamı olacak arkadaşlar. Genellikle omuz baş omuz formasyonunda birinci hedeften büyük oranda kar alımı yapmamız gerekir. Yani örneğin burada 100 birimlik bir satış işlemi gerçekleştirdiysek genellikle birinci hedef seviyesine ulaşıldığında açık olan işlemin %75'ini 80'ini kapatmamız gerekir. Kapatmadığımız kısım içinse şu şekilde bir ikinci hedef belirleyebiliriz. Bu seviyeyi yine klonla dedikten sonra bu kez baş seviyesine bırakıp ardından baş seviyesinden neckline'a çizeceğimiz bir trend çizgisini alıyorum ve neckline seviyesine bırakıyorum.
Yine hedef seviyelerinden bir tanesini kopyalıyorum ve aşağıya bırakıyorum. İkinci hedef seviyemizde aslında baş mesafesinin ne kadar olduğuyla ölçülüyor. Demin de söylediğim gibi tekrar etmek gerekirse birinci hedef seviyemiz omuzlardan herhangi bir tanesini ölçerek bu omzun boyu kadar aşağıya düşüş bekliyoruz. İkinci hedef seviyemiz ise baştan neckline'a olan mesafe kadar düşüş bekliyoruz. Şu şekilde bunları aşağıya alıp koyduğumda zaten demin de belirlemiş olduğumuz hedefleri göreceksiniz. Hemen sağ taraftaki tobo üzerinden de yapmış olduğumuz analizi tekrarlayalım. Bakın burada da baktığımızda birinci dip, ardından daha aşağıda bir ikinci dip, sol taraftaki birinci dibi geçen bir baş seviyesi, ardından fiyatın yükselişi, üçüncü kez düşüş ve üçlü bir dip görüntüsü var karşımızda. Burada da sol omuz, baş ve sağ omuz şeklinde tanımlıyoruz. Burada yapılan tepe noktalarını birleştiriyorum. Ardından bu çizgiyi alıp sol tarafa doğru da uzatıyorum. Ardından bu çizgiyi kopyalıyorum ve getirip sol omzun dip noktasına bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada çizmiş olduğum sağ omuz seviyesi de yine aynı şekilde fiyat olarak bir eşitlik gösteriyor bize. Ardından sol taraftan dikdörtgen aracımı alıyorum ve sol omuzun neckline ile ilk birleştiği noktadan ulaştığı dip seviyeye ardından sağ tarafa doğru uzatıyorum. Yine burada bu kutuyu klonla diyerek klonluyorum. Ardından getirip sol tarafa doğru bırakıyorum. İstediğimiz şey burada sağ omzun kırılımının bu kutu tamamlanmadan ya da bu kutu tamamlandıktan 1-2 mum içerisinde bitmesi. Yani buradaki hareket görmüş olduğunuz gibi şu şekilde gerçekleşebilir. Fakat şöyle gerçekleşemez. Yani buradaki kutu bakın görmüş olduğunuz gibi neredeyse iki kutu mesafesince tamamlanıyor. Dolayısıyla burada bir zamansal eşitlik var diyemiyoruz. Burada hareketin şu şekilde tamamlanması gerekiyor. Maksimum 1-2 mum ileride veya geride olabilir. Fakat bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Yani aslında iki omuz arasında bir eşitlik olması gerekiyor. Yine aynı şekilde hacmi kontrol etmemiz gerekiyor. Hacmin sol omuzda ya da baş seviyesinde daha yüksek olması gerekiyor. Böylece hacme baktığımızda şu şekilde aşağıya doğru giden azalan bir hacim görmemiz gerekiyor. Omuz baş omuz ve ters omuz baş omuz formasyonunda kırılımlar gerçekleşirken çok yüksek hacim beklemiyoruz. Yani böyle bir beklentimiz yok. Bildiğiniz gibi birçok paternde hacimli kırılım denen bir şey vardır. Fakat omuz baş omuz ve ters omuz baş omuz formasyonunda hacimli de kırılabilir, hacimsiz de kırılabilir. Buna çok fazla takılmıyoruz arkadaşlar. Demin sol tarafta obo'da yaptığımız gibi yine burada da hedefleri belirleyelim. Herhangi bir omuz seviyesinden neckline seviyesine bir çizgi çekiyorum. Ardından bunu kopyalayıp buraya bırakıyorum. Ardından buradaki trend çizgilerinden herhangi bir tanesini de alıp buraya yapıştırdığımda buradaki Tobo'nun hedefini, birinci hedefini bulmuş oluyorum. İkinci hedef seviyesi ise baştan neckline'a çekeceğim çizgiyi kopyalıyorum, buraya bırakıyorum ve ardından aynı açıdaki trend çizgisini getirip buraya bırakıyorum. Böylece ikinci hedef seviyemi de belirlemiş oluyorum. Peki Berk, Biz bu işlemi açtık. Bu işlemde ne kadar bekleyeceğiz, ne kadar duracağız? Çok fazla atlanan bir konu biliyorum. Formasyonlarda genellikle buna kimse bakmıyor. Yani bir ters omuz baş omuz formasyonuna giriyorsunuz. Bu işlemi bir hafta mı tutacaksınız, 2 hafta mı tutacaksınız, bir ay mı tutacaksınız, bir yıl mı tutacaksınız? Kimse bunları pek fazla konuşmuyor. Fakat burada bir zaman kuralımız da var arkadaşlar. Demin sol omuz ve başın oluşum sürelerini ölçmüştük. Yani burada ne yapmıştık? Neckline seviyesinden buradaki omzun ne kadar sürede tamamlandığını, sol omzun ne kadar sürede tamamlandığına bakmıştık. Aynısını kopyalayıp buraya yapıştırmıştık. Peki Berk, burada kırılım geldikten sonra hedefine ne kadar sürede ulaşması gerekiyor diyecek olursanız, burada arkadaşlar, burada ölçmüş olduğumuz zamanı yine klonluyoruz, getiriyoruz, buraya bırakıyoruz. Bunun maksimum 1,5 katı sürede tamamlanması gerekiyor. Bakın tam ortasına bıraktığımda 1,5 olduğunu göreceksiniz. Fiyat hareketinin hedef seviyeye şöyle bir dik çizgi çizip bırakalım. Maksimum buradaki sol omuz ya da sağ omuzun oluştuğu sürenin 1,5 katı sürede ulaşması gerekiyor arkadaşlar. Burada tabii ki zaman kuralı birinci hedef için geçerli. İkinci hedef için herhangi bir zaman kuralı yok. Birçok zaten stratejide ikinci hedef için zaman kuralı genellikle olmaz. Sadece birinci hedef seviye için zaman kuralı olur. Bunu da bu şekilde hatırda tutmakta yarar var. Hızlıca özetledikten sonra gerçek piyasadaki uygulamalarına geçelim. Omuz baş omuz ve ters omuz baş omuz formasyonlarını anlattık. Fiyat ve zaman ilişkisinden bahsettik. Hedef seviyeden bahsettik. Hacim ilişkisinin nasıl olması gerektiğinden bahsettik. Şimdi gelelim gerçek piyasa koşullarında bu formasyonun nasıl karşımıza çıktığına. Piyasada bir tane continuation tobo formasyonu, yani trend devam formasyonu olarak karşımıza çıkan bir tobo formasyonu göstereceğim. Bir tane de karşımıza çıkan bir obo formasyonu göstereceğim. Bu şekilde böylece videoyu da bitirmiş oluruz. Evet, ilk göstereceğim formasyon omuz baş omuz formasyonu. Şimdi burada bakacak olursak sol tarafta bir dip yapısı var. Dip yapısı yukarı doğru geliyor. Şöyle mavi yapalım bunu, daha net görünür olsun. Ardından bir düşüş hareketi, ardından bir baş, ardından bir dip, ardından tekrar bir yükseliş. Şimdi burada dikkat edecek olursanız fiyat hareketi sol taraftaki dibin altında bir dip seviye yapıyor. Bu formasyona, yani sağ omuzun ulaşmış olduğu dibin sol taraftaki dibin altında olduğu formasyona zaman zaman Libra formasyonu dendiğini de görebilirsiniz. Fakat ben böyle bir ayrım yapmıyorum. Gerekli de bulmuyorum açıkçası. Ardından baktığımızda fiyat hareketi yükseliyor. Ardından fiyatın tekrar düşmeye başladığını görüyoruz. Şimdi burada omuz baş omuz formasyonu nasıl belirleyeceğiz ve nasıl analiz edeceğiz? Geliyorum burada yapılan dip noktaya. Bakın buradan bir başa gidiyoruz. Ardından dibe geliyoruz. Dipleri birleştiriyorum. Öncelikle ilk yapacağım şey bu. Bakın şu şekilde başı oluşturan dipleri birleştirdim. Ardından bunu getirdim, sağa doğru uzattım. Ardından bunu getirdim, sola doğru uzattım. Burada bir üçgen yapısı olduğu için yine inisiyatif alarak dip nokta burası olmasına rağmen getirip buraya alabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Zamansal olarak fakat yine dibi almanız gerekiyor. Fakat ben trendi daha doğru olması açısından bu şekilde çizeceğim şimdilik. Ve sol omzu işaretlemeye başlıyorum. Sol omuzun neckline ile ilk buluştuğu mum burası. Getiriyorum yukarı, tepe noktasını işaretliyorum.
Ardından dibin yapıldığı zamanı ölçüyorum. Bu şekilde bir zaman çıkıyor karşıma. Ardından bunu klonluyorum ve getiriyorum. Tam bu hareketin şurada başladığı noktaya bırakıyorum. Ardından bu trend çizgisini klonluyorum ve yukarı ilk tepe noktasına bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tepeler eşit. Baş bu trendin üzerinde. Zamansal olarak ölçtüğümde kırılım doğru zamanda gerçekleşmiş. Şimdi artık buradaki baş seviyesinden trendline seviyesine bir çizgi çekip şu şekilde bunu getirip aşağıya bırakıyorum. Herhangi bir trend çizgisini klonla diyerek kopyalayıp aşağıya bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi fiyat hareketi burada düşüş başladıktan sonra, trend kırılımı gerçekleştikten sonra buradaki trend çizgisine ulaşana kadar düşüşüne devam ediyor. Ardından fiyat hareketinin yükseldiğini görüyoruz. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar, burada çizmiş olduğumuz trend yatay bir trend çizgisi, yatay bir destek çizgisi değil. Bakın burası çok önemli bir nokta. Neckline'ın açısı neyse hedef açınız da o şekilde olmalı. Yani burada mesafeyi ölçtükten sonra bunu çekip yatay çizerseniz çok kısa bir hedef almış olursunuz. Yapmanız gereken şey buradaki trendi kopyalayıp trendi yapıştırmak ve işleminizi takip ederek trend çizgisinde kapatmak. Burada da çizdiğimiz gibi eğer burayı seviye olarak ölçerseniz bu seviyeye ulaşırsınız. Bu da aslında isterseniz yapabileceğiniz bir şey ama ben dediğim gibi trend çizgisi olarak ölçmeyi daha doğru buluyorum. Ardından burada zamanı da gelin ölçelim. Bakın birinci kutuyu koydum. İkinci kutuyu bu şekilde koyduğumda zamansal olarak demin çekmiş olduğumuz düz trend çizgisine ulaşmasına rağmen zamansal olarak birazcık uzun sürmüş. Ben böyle bir işlemle karşılaştığımda arkadaşlar işlemimi bakın burada zaman bittiği anda o anda fiyat neredeyse hemen yarısını kapatmayı tercih ederim. Çünkü buradaki işlem benim kural kitabıma göre hedefine ulaşmamış bir işlem olarak karşıma çıkar. Dediğim gibi eğer bu trendi almak yerine buradaki düz çizgiyi alırsanız zamansal olarak da hedefinize ulaşmış sayabilirsiniz. Fakat benim kullandığım yöntemde ben trend çizgisini kullanırım. Trend çizgisini kullanırken zaman bittiyse eğer o işlemin hemen yarısını fiyat nerede olursa olsun kapatıp stop seviyemi de işleme girdiğim seviyeye bırakırım. Şimdi gelelim continuation yani trend devam formasyonu olarak karşımıza çıkan bir omuz baş omuz formasyonuna. Arkadaşlar şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama ben işaretleyince göreceksiniz. Bakın sağ omuz, baş ve sol omuz şeklinde karşımıza çıkan, aşağıdan yukarı gelen bir yükseliş trendinin ardından karşımıza çıkan bir tobo formasyonu. Burada yine yapacağım şey sol omzun yapmış olduğu tepe noktasıyla sağ omzun yapmış olduğu tepe noktasını öncelikle birleştiriyorum. Sonra bunu sağa, bunu da sol tarafa doğru uzatıyorum. Bu uzatma işlemini tamamladıktan sonra dikdörtgen aracımı alıp sol omzun trendle ilk buluştuğu noktadan yaptığı dip seviyeye kadar çekip bunu da sağ tarafa doğru uzatıyorum. Ardından bunu klonluyorum ve getirip tam olarak buraya bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi boy olarak, hatta şunu da kopyalayalım deminki gibi. Hem boy olarak yani fiyat olarak hem zaman olarak müthiş bir şekilde üst üste denk gelen bir sol omuz ve sağ omuz karşımıza çıkıyor. Burada da bir baş var. Ardından hedef bulmak için ne yapıyordum? Geliyorum buradan herhangi bir omzun boyunu ölçüp buraya kopyalıyorum. Ardından bunu da kopyalayıp getirip buraya bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi birinci hedef seviye olarak belirlediğimiz hedef seviyeye ulaşılmış. Gayet güzel bir örnek olarak karşımızda duruyor. Yine burada da demin gösterdiğim gibi bu hedefi düz bir çizgi olarak da çizebilirsiniz ama ben bunu tercih etmiyorum. Tekrar edeyim. Benim tercihim burada hedefi trend çizgisiyle belirtmek ve trend çizgisine ulaştığı noktada işlemimi kapatmak. Genellikle işlemin %80'ini %75'ini birinci hedef seviyesinde kapatmak gerekiyor. Zira iki örneğe baktık. İki örnekte de birinci hedef seviyesine ulaşıldıktan sonra fiyat hareketi ters yönde hareket etmeye başlamış. Burada sol tarafta düşüş hareketinin ardından yükseliş başlamıştı. Bu tarafta ise yükselişin ardından bir düşüş başlamış şeklinde gözüküyor. Evet, obo ve tobo formasyonu ile ilgili konuşacaklarımız bu kadar. Sorularınız olursa aşağıdaki yorumlar bölümünde sormayı unutmayın arkadaşlar. Kafanıza takılan noktaları mutlaka yorumlar bölümünde bana sorun. Zaten bu video yalnızca üye olan arkadaşların izleyebileceği bir video olacak. Dolayısıyla yorumlarda çok fazla insanda olmayacağı için yorumlarınızın cevap bulacağından emin olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.